Merhabalar, iyi pazarlar, iyi hafta sonları. Umarım iyisiniz. Bu hafta sonu sizi aşkla büyülemek istiyorum. Kiminle? Direnç Köse ile. Direnç Köse kim? Direnç Köse bir sosyolog. Direnç Köse bir şair. Direnç Köse gerçekten ismi gibi direnen bir insan. Yıllar önce, 10 yıl falan oldu. Ben Direnç'le tanışalı belki 10 yıldan da fazla oldu. Kliniğime getirilmişti hasta olarak. Biz bir toplantıda karşılaşmıştık ve tedavisini üstlenmiştim ben Direnc'imin. O günden beri dost olduk, arkadaş olduk, yoldaş olduk, yaren olduk. Direnci ve direncin dirençliğini size tanıtmak istiyorum. Direncim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın? İyi misin canım benim? İlk olarak bir programda hocam demeyeceğim, direncim diyeceğim.
Teşekkürler hocam.
Onu hak ediyorsun.
Sağ olun hocam.
Sevgili Direnç, izleyicilerimiz seni bir kısmı tanıyor, izleyicilerin bir kısmı seni tanıyor ama bir kısmı da tanımıyor.
Evet hocam.
Fakat sosyal medyada hem şairliğinle hem sosyologluğunla hem duruşunla tanınan bir kimliksin. Rica etsem kendi tanıtır mısın lütfen?
Tabii hocam. Ben 1984 Sivas doğumluyum. Yani uzun zamandan beri yaklaşık lise yıllarımdan itibaren şiir ve edebiyat alanında çalışmalar yapmaktayım. Ve bu yaptığım çalışmaları ilk önce Karbeyazı Düşleri isimli ilk kitabımla hayata geçirdim. Akabinde yine devam ettirdim bu çalışmalarımı, şiir alanındaki çalışmalarımı. Yüzünün Yarısında Gün İzleri isimli kitabımla da ikinci kitabım çıktı. Şimdi bu yakın zamanda da yaklaşık bir yeni çıkan kitabım var. Adı Dilemma. Bu da son çıkan kitabım. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda da çalışıyorum.
Yüreğine sağlık, emeğine sağlık. Şimdi isim gibi direnen, dirençli bir kardeşim dedim ben seni tanımlarken. Bir müsküler distrofi kas hastalığın var.
Evet hocam.
Kas hastası olman, ben de sonuçta fizyoterapistim, rehabilitasyon uzmanıyım.
Seni nerelere götürdü?
Şimdi
Şiire nasıl bir bağlantı kurdu? Bir bağlantı etkisi oldu mu?
tabii ki de insanın hayatını, bütün akışını değiştiren bir durumla karşı karşıyayız. Yani insanın her yaşadığı hastalık bünyede belirli izler bırakıyor. Bir de kronikse eğer bu daha belirgin oluyor. Fakat ben tabii şiir yazmaya başladığımda bir rahatsızlığım yoktu. Bu benim içimdeki ruhun devinimiyle alakalı bir durum. Ve ben çok sonraları, yani sağlık problemlerim olduktan sonra yalnız şöyle bir şey oldu. Şiir yazmak, edebiyat alanında yeni kazanımlar elde etmek beni daha çok yazmaya yönlendirdi. Bu deşarj olma yöntemi gibi düşünüyorum ben bunu. Yani belki de şiir yazmak ruhumun bir deşarj olma noktasına getirdi ve kendimi yenileme fırsatı verdi bana. Çünkü belli bir noktaya kadar fiziksel eforla bir şeyler yapıyorsun ve bu zaman içerisinde kısıtlanıyor. Fakat düşünce hep genişliyor hocam. Yani biz düşünceyi de kısıtlayamayız. Eğer kısıtladığımız zaman biz o fiziksel handikapların ötesine geçemeyiz. Yeni kapılar açamayız. Ben onun için şiir yazmanın hayatımda çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum. Ve şu zamana kadar da bundan vazgeçmedim. Alternatiflerini yapmaya devam ettim. Kendimi geliştirmeye, yenilemeye birey olarak, insan olarak devam ettim. Ama bunu da bir hobi olarak yapmıyorum yani. İnandığım için ve o duygu yoğunluğumu insanlara aktarabilmek adına yazıyorum. Yazdıklarımı da düşünerek ve bir noktadan alıp bir başka noktaya götürerek, yani bir hikayesi olan şeyleri yazmaya çalışıyorum. Kendi adıma veya toplumsal adına yani. Bu şekilde.
Şimdi bir şeylerle uğraşınca fizikle, matematikle, sosyolojiyle, şiirle, edebiyatla bu ne yapıyor? Doğası itibariyle beyinde devamlı yeni moleküllerin oluşmasını sağlıyor. Yani yaşama umudun senin gerilemene de engel oluyor. Yani şimdi doğal yaşamı bırakırsan, doğal yaşamı senin şairlik, sosyologluk, bu senin doğan, toplumcu bakış açısı, toplumsal olaylarla ilgilenmen, yaşamla ilgilenmen, umut taciri olmaman. Bak bu cümle çok önemli. Yaşam umudunu veriyorsun, umutsuzluğu vermiyorsun da umut tacirliği vermiyorsun. Bu ne yapıyor? Senin daha çok hayata tutunmanı sağlıyor. Ve doğal olarak hastalığın gerilemesine engel oluyor. Ve tabii örnek bir kişilikle temsil ediyorsun bu durumda. Çünkü bu çok önemli. Yani Rahatsızlığı olup köşesine çekilen yüz binlerce insan var. Ben 30 yıllık meslek hayatımda belki yüz binlerce insanla karşılaştım. Ve yani ne yapıyor? Kişi umudunu söndürerek tüketiyor kendisini. Peki Direncim, hastalıkta da güzel şeyler bekliyorum ben sende. Kök hücrenin gelişmesiyle birlikte umudumu ki yakında sağlığınla ilgili de güzel şeyler, haberler alacağız. Diyorum ve diyorum ki değerli şairim, güzel kardeşim, aşk nedir?
Şimdi hocam aşk genel anlamıyla bir başka varlığa duyulan sevgi. Genel anlamıyla bu şekilde ifade edebiliriz.
Yunus'un Elif'e olan aşkı gibi bir şey mi? Yani bir tanrı aşkı mı? Doğa aşkı mı? Bir sevgili aşkı mı?
Yani ya bunu o şekilde de düşünebiliriz. Yani evrensel bir kavramdan bahsediyoruz.
Evet. Evrensel bir kavram.
Şimdi mesela hani aşkı mesela daha çok metalaştırıyorlar günümüzde. Fakat onun o ruhani boyutu, yani ruhsal boyutu ön planda olması gerektiğine inanıyorum. Yani bu noktada hocam mesela Erich Fromm aşkı bir sanat olarak tanımlıyor. Ben de o noktadan yola çıkmak istiyorum. Yani aşkı bir sanat olarak bakabiliriz. Aslında olması gereken budur diye düşünüyorum. Çünkü şimdi belki neden diye hemen sormamız gerekiyor ardından. Günümüzde metropol insanın bu kadar <clears throat> yozlaştığı, bu kadar kendi içine kapandığı bir anda dönüp şöyle birkaç yüzyıl geriye baktığımız zaman o doğanın içindeki köylük hayatın aslında aşkın daha erdemli bir yüzünü temsil ettiğini düşünüyorum. Yani Karacaoğlanlardan alalım, işte Karacaoğlan'ın yazdığı şiirlerden alalım ki yani aşk üzerine örnek verecek olursak bizim kendi toplumumuzda örnek en başlıca olarak bu bir sanattır aslında. Günümüz toplumunda böyle olması gerekiyor. Ama fakat bireyciliğin ön plana çıktığı noktada aşk metalaşıyor. Yani bizim kendi düşünce sistemimiz kendi içine kapandığı ölçüde metalaştığı için aşkı da biz metalaştırıyoruz. Yani her şey sadece yemek, içmek, giymek ve işte vitrindeki bir ürünü alabilme telaşına düşüyoruz. Bu telaştan sıyrılmamız lazım. Çünkü bizi insan kılan şey duygularımızdır diye düşünüyorum.
Tabii duygu insanı bir davranış. Ağlamak gibi, üzülmek gibi, gülmek gibi. Yerinde ve zamanda tabii. Yani meta alınıp satılıyor. Ama benim satlık aşkım yok, olamaz da. Kimsenin olmaması gerekiyor. Hele sizin gibi şairlerin asla satlık aşkı yok.
Kesinlikle.
Peki, değerli hocam, Bir şiir okuyalım mı?
Olur hocam, okuyalım. Memnuniyetle.
Buyurun.
Şimdi <clears throat> kitaptan ben size hemen bir tane hocam. Şurada bir saniye hocam. Düşlerimden geçiyorsun. İnce bir su tülü gibi dudaklarında gizli sevmelerin, kuşlar konuyor gülüşüne senin. Kayıp öyküyüm dudaklarında, dalgalı deniz sancılı, dalgalı deniz kederli, bir diyeceği var belli. Kendine yabancı bu şehirde, gözlerim gözlerini arayalı beri, ölü tiratlar doğururdu geceler, ben sana uyanmadan önce.
Yüreğine sağlık. Emeğine sağlık. Hani insan aynı zamanda fiziki bedenin yanında bir de ruhani, psikolojik bir bedeni var. Sadece fiziksel olarak dokunmak yetmiyor. Yani biz fizyolojide anlatırken diyoruz ki işte dokundum, bu uyarı beyine gider, beyinden geri gelir. Ve beyin bir karar verir. Örneğin bir sobaya dokunmuşsan der ki kaç ya da tut orayı. Savaş ya da kaç üzerine kurulmuş insan doğası. Aşkın insan ruhuna etkisiyle ilgili ne söylemek istersin? Yani aşk insan ruhunu etkiliyor mu değerli hocam, değerli şairim?
Yani birebir etkiliyor.
Ne yapıyorsun? Örneğin böyle kısa süreli bir mutluluk mu, uzun dönem bir mutluluk mu? Yani serotoninerjik mi, dopaminerjik mi?
Aynen onu diyecektim hocam. Yani insan aşık olduğu zaman dopamin, serotonin bu tür hormonlar zaten endorfin bunlar <clears throat> ön plana çıkıyor tamamen.
Endorfin falan hep tepe yapıyor.
Ve ya aslında yani aşk mutluluktur hocam. Yani ben bunu mesela aşkımı sevgi olarak şey yapıyorum. O sevgi daha hoşuma gidiyor. Yani sevgi kavramı.
Aşk mı sevgi mi de sevgi benimsiyorsun.
Yani sevgi çünkü emek ister hocam. Yani fakat aşk belki gelip geçebilir ama insanın insana olan sevgisi, bir yâre olan sevgisi o bambaşka bir şeydir.
Evet.
Bir çocuğa olan sevgisi daha geniştir, daha uzundur, daha geniş perspektiftedir. Ve olumlu birçok yanı var hocam. İnsanı bir kere, insan sosyal bir varlık ve sosyal bir varlık olduğu için elbette ki yalnız olmaması gerekiyor. Tabii ki hayatın bir alanında insan yalnız kalabilir ama İnsanın yanında sevdikleri olduğu zaman o zaman farklı oluyor. Hayata karşı bakış açın tamamen değişiyor hocam. Ve yapmak istediklerini daha bir şevkle yapar duruma geliyorsun. Ve yaptıklarınla mutlu olman değil, aynı zamanda da seni sevenleri mutlu etmiş olman seni bir başka düzeyde de mutlu ediyor. Yani o bencillikten sıyrılıyorsun. Yani önemli olan bencillikten sıyrılmaktır hocam. Ve senin mutlu olduğun şeylerle karşındaki insanların da, seni seven insanların da kat be kat mutlu olmasını görebilmek, belki de hayatta bizim bırakabileceğimiz, yarın adımızın kalabileceği anılarda da olsa, düşünce metaforunda da olsa en güzel şey olduğuna inanıyorum.
Peki aşk devrimci bir eylem midir? Gülmek gibi.
Yani elbette ki hocam.
Yani yüreği olmayan aşık olabilir mi? Onu söylemek istiyorum. Kalpten bahsetmiyorum, yürekten, duygudan bahsediyorum.
Kesinlikle olamaz hocam. Yani aşk zaten devinim halindedir. Yani aşkı biz sadece karşı cinsi olan haliyle almamalıyız. Yani aşk bir böceği, yani kuşu bir işte mesela bir yaprağın hışırtısını sevebilmek. Anlatabiliyor muyum hocam? Yani ve yaşamın o her alanında bizim gördüğümüz, yani bir görmek vardır, bir bakmak vardır, bir de görmek vardır. İşte aşk hocam görmektir. Sevgi görmektir. Yani bir sahil kenarında otururken dallardaki kuşların seslerini dinleyebilmek ve o sese kendini kaptırabilmek veya bir yaprağın hışırtısını, rüzgarla savrulan bir yaprağın hışırtısını, yaprakların hışırtısını, onun hazına varabilmek, rüzgarın sesini duyumsayabilmek, bunlar hep aşktır. Bunlar hep sevgidir. İnsanın kendine olan sevgisidir. Aynı zamanda doğaya olan sevgisidir. Diyalektik bir gerçeklik var burada. Ama tabii ki de dediğim gibi insanlar genelde hayatlarını veya bakış açılarını bakmak üzerine kurdukları için o yönü belki kaçırıyorlar. Ama ben her zaman diyorum kaçırmayın. Çünkü biz bu dünyadan bir kereliğine geçiyoruz ve o güzellikleri yaşamın bizim karşılaştığımız güzel yanlarını kötü yanlarından sıyırıp görebilmemiz gerekiyor. Aşk budur hocam.
Yaşar.